Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzatma fişinden paket açılımı yapacağız. Şöyle bir takas diyelim. Uzatma fişi diyoruz hocam. Şimdi gördüğünüz gibi bin dokuz yüz tane uzatma fişimiz var. Şöyle bir tane şuradan bir alalım abi. Şunu iki bin yapalım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bakıyorum. Abi kimi? Onlar verilmez. Bu arada R kartımız duruyor. Ee, Pirlo'yu da veresim hiç gelmiyor. Abi buradan ben Palmer'la McAllister'ı feda edeceğim. beş bin yüz oldu. Haydi abi şuradan Vinicius, Olise, Gyökeres desek. Abi Hazard'ı da ver. Başka kimi veriyoruz? Hocam şuradan. Aa, bu arada sınıra ulaşmışız. Tamam hocam. Yani ortam ne kadar olacak bu arada? iki, on bir K'mız olacak. Abi hiç on bir K'ya gerek yok. Hazard'ı vermeye gerek yok. Hazard'ı aldım hocam ben geri. Şöyle tam on K'lık olsun. Takas diyelim. Aç diyelim. Hadi bakayım hocam. Bu arada bunu da yaptık. sekiz bin yüz abi. Uzatma fişimizi aldık. Şöyle bir uzatmalara da girelim. Haydi abi bol şans dileyin. Hadi hocam. Haydi hocam. Gelsin artık bir şeyler. İnşallah açılırsa bu arada. Aynen öyle. Açıldı. Etkinlikler diyoruz. Günlük seçimler diyoruz. Hadi bakayım hocam. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oy bu arada üç K'lık da iyiymiş. Abi on K'lık açmayacağım ya. üç K'lıktan üç tane, iki tane açabiliyormuşuz. üç, üç, altı olur abi. dört K'mız oradan olur. Olmadı bir oyuncuyu daha bozar geliriz. Aynen. Abi ben hiç gecikmeden bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle hızlı şekilde, çok hızlı şekilde bir tane daha oyuncu alıp geliyorum. Oyuncuyu feda edelim. Şöyle Mario Götze gitsin abi. Aynen öyle. Bir dakika. iki. Abi bir tane daha. Aa, sınıra ulaşmışız. Maalesef yapacak bir şey yok. Hemen abi şuradan uzatmalara tekrardan hızlı şekilde girelim. üç tane aç, iki tane açıyoruz. Bir dakika ya. Yanlış mı hesapladık? Yanlış hesapladık abi. iki tane açıyoruz. altı on bir, bir tane de beşlik açarız. Aynen öyle hesaplamıştım. Kendi kafamı karıştırdım. Şöyle bir ücretsize açalım hızlı şekilde. Hadi bakayım. Ücretsizlerden Raul geldi. seksen sekizlik. Evet hocam devam et diyelim. Hadi bakayım. Arkadaşlar hadi bakayım. Bol şans dileyin. Lütfen artık bir şeyler gelsin.
Abi yüz üçlük nedir ya? O kadar oyuncu verip gerçekten insana koyuyor. Bir de şuradan beşlik patlatacağım. Hadi abi. Haydi abi. Gerçekten ya bir daha açmayacaktım. Dayanamadım. Açayım dedim ve yüz sekizlik. Abi Aspas nedir ya? Aspas nedir? Ve arkadaşlar son olarak. Hadi bakayım hocam. Haydi hocam. Haydi hocam. Haydi hocam. Geldi mi? yüz altılık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten uzatma yapmayın abi. Benim yaptığım hata yapmayın. Elinizdeki oyunculara gerçekten yazık günah ya. Berbat oldu yani. Berbat bir açılım oldu. Arkadaşlar bu arada uzatma fişlerinden size en yüksek hangi gen, ha, ka-, en yüksek kaç genli oyuncu çıktıysa, hangi oyuncu çıktıysa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.